Merhabalar herkese, FizyoDent Sağlık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Fatih Kurtoğlu. Anatomi, konu anlatım serilerimiz nöroanatomi ve bugün de pons ile devam ediyor. Bugün işleyeceğimiz konu pons. Beyin sapının orta hattında bulunan, yani beyin sapı neydi? Mezencephalon pons ve bulbustan oluşuyordu. Beyin sapının orta hattında bulunan, orta kısmında bulunan yapıdır. Köprü anlamına da gelmektedir pons. Gördüğünüz gibi sulcus bulbopontinus ile bulbustan ayrılır. Sulcus bulbopontinus ile bulbustan ayrılır. Sulcus pontocruralis ile neyden ayrılır? Mezencephalon'dan ayrılmaktadır. Sulcus pontocruralis ile ya da cruris ile mezencephalon'dan ayrılmaktadır. 2,5, yaklaşık olarak 2,5 santim uzunluğundadır gördüğünüz gibi. Pons'un orta hattında sulcus basilaris denen bir oluk bulunmaktadır. Orta hattında yukarıdan aşağı doğru devam etmektedir. Sulcus basilaris. Buraya oturacak ne var? Arter var. Arteria basilaris var. Arteria vertebralisler gelir ve burada birleşerek arteria basilaris'i meydana getirir ve yukarıya doğru seyretmektedir. Anterolaterale bakıyoruz. Bakın anterolateralde bir kraniyal sinirimiz var. Hangi kraniyal sinir? 5. kraniyal sinir. 5. kraniyal sinir olan nervus trigeminus pons'un anterolateralinden çıkmaktadır. Bu küçük olan yapı radix motoriasıdır. Görece daha büyük olan ise radix sensoriasıdır. Yani duyu dalıdır. Aynı şekilde bilateral olacak. Ve burada gördüğünüz transvers lifler var. Bu transvers lifler pedunculus cerebellaris medius oluşturur. Pedunculus cerebellaris medius. Arka yüzde de değineceğiz. Pons'un cerebellum ile bağlantısını işte bu pedinkül meydana getirir. Pedunculus cerebellaris medius. 5. kraniyal sinir anterolateralden çıkar demiştik. Sulcus bulbopontinus'tan ise ne çıkmaktadır? 6. kraniyal sinir yazdık. 7. kraniyal sinir nervus facialis ve nervus facialis'in yine ile ilgili duyu dalı nervus intermedius. 8. kraniyal sinir olan nervus vestibulocochlearis de sulcus bulbopontinus'tan çıkmaktadır. Pons'un ön yüzü, anterior yüzü bu şekilde. Şimdi pons'un arka yüzüne bakalım. Evet, şimdi de pons'un arka yüzünden devam ediyoruz. Pons'un arka yüzü medulla oblongata ile, yani bulbusla, yani mielencephalonla nereden ayrılıyordu? Şurada recessus lateralisleri birleştiren bir çizgi vardı. Stria medullaris ventriculi Çizgilerinden aşağısı neyi oluşturmaktadır? Medulla oblongata'yı oluşturmaktadır. Ponsu üst kısımda mezensefalondan ayıran nedir peki? Şu gördüğünüz yatay seyirli, transvers seyirli dördüncü kraniyal sinir olan nervus trochlearis ise ponsu mezensefalondan ayırmaktadır arka yüzde. Az önce bahsetmiştik. Pedunculus cerebellaris medius. Pedunculus cerebellaris medius neydi? Ponsu cerebellum'a bağlıyordu. Şimdi burada ne yapılmış? Cerebellumun büyük bir kısmı çıkarılmış ve çıkarıldığında neyle karşılaşıyoruz? Dördüncü ventrikülle karşılaşıyoruz. Dördüncü ventrikülün tabanı neyi? Fossa rhomboidea. Fossa rhomboidea'nın dörtgen şekilli üst üçgen kısmını pons meydana getiriyor gördüğünüz gibi. İşte bu yan sınırlara baktığımızda ne demiştik? Pedunculus cerebellaris medius. Pons ile cerebellumu bağlayan pedunculus cerebellaris medius'tur. Buradan ponsa ya da aşağıdan gelen yollar bu şekilde buradan cerebellum'a geçecekler. Peki bulbus ile cerebellumu ne bağlar? Pedunculus cerebellaris inferior bağlamaktadır. Bulbus ile medulla oblongata ile cerebellumu pedunculus cerebellaris inferior yapısı bağlamaktadır. Mesencephalon ile cerebellumu hangi yapı bağlar? Mesencephalon ile cerebellumu pedunculus cerebellaris superior bağlamaktadır. Evet. Mesencephalon üstte olduğu için superior. Pons ortada olduğu için medius. Şu biraz daha altta gördüğünüz gibi. Bu da bulbus ve inferioru bağlamaktadır. Arka yüzdeki fossa rhomboidea'nın tabanını oluşturur demiştik. Şimdi bakalım. Şu neydi? Ta medulla spinalis'ten bu yana devam eden bu oluğumuzun ismi neydi? Sulcus medianus posterior. Sulcus medianus posterior'u görüyoruz. İşte sulcus medianus posterior bu oluk pons'ta da vardır. Orta hattan yanlara doğru devam edelim. Şu gördüğünüz yapılar nedir? Şu gördüğünüz bilateral yapı eminentia medialis'tir. Neymiş? Eminentia medialis'tir. Hemen onun altındaki bu yapılar ise colliculus facialis'tir. Colliculus facialis'tir. Bunu ne oluşturacak? Facialis olduğu için demek ki fasyal sinirin şu şekilde oluşuyor bu. Fasyal sinirin lifleri. 7. kraniyal sinir olan fasyal sinirin lifleri. 6. kraniyal sinirin nükleusunu, yani nervus abducens'in nükleusunu arkadan dolandığı için bir kabarıntı meydana getirir. Bakın. Şu şekilde arkadan dolanır, bir kabarıntı meydana getirir. İşte bu. Bu kabarıntılar colliculus facialis'lerdir.
Laterale devam edelim. Ne var? Locus coeruleus var. Locus coeruleus. Ve bu mavimtırak bir renktedir. Dikkat! Mavimtırak bir renkte. Biraz daha görece lateralde locus coeruleus vardır. Burası melatonin salgılanması da görevi vardır. Mavimtırak bir renkte. Ayrıca devam edelim. Locus coeruleus dedik. Aşağı doğru inelim. Burası şu kısımlar, şu kısımlar. Hani demiştik ya fovea inferior diye. Burası da fovea superior. Fovea superior şu kısımlar fovea superior'dur. Aynı aşağıda olduğu gibi şurada da bakın bir şey var. Bir çizgi. Burası da ne? Sulcus limitans'tır. Şuradaki sulcus limitans yapısıdır. En son yanlarda ne var? Bulbusun çekirdeklerinde saymıştık. Ne demiştik? Vestibüler çekirdeklerden medius ve inferior bulbusta, superior ve lateralis nerede? Pons'taydı. İşte bu saha area vestibularis sahasıdır. Area vestibularis sahasıdır. Tekrar edelim o halde. Orta hatta sulcus medianus posterior var. Yanlarda ne var? Eminentia medialisler var. Onun altında 7. kraniyal sinirin lifleri 6. kraniyal sinirin arkasından dolaştığı için ponsun arka yüzünde ne yapıyor? Bir kabarıntı meydana getiriyor. Bu da colliculus facialis'ler. Onun lateralinde anatomik varyasyon olabilir dediğim, bunları da aklımızdan çıkarmayalım. Bunun lateralinde fovea superior var. Inferior da aşağıda idi, hatırlayalım. Ayrıca mavimtırak bir renkte olan locus coeruleus'u unutmayalım. Bu da burada ve burası da area vestibularis dediğimiz bölge. Pedunculus cerebellaris superior mesencephalon ile cerebellumu, pedunculus cerebellaris inferior bulbus ile cerebellumu, pedunculus cerebellaris medius ise bulbus ile pons ile cerebellumu birbirine bağlamaktadır. Pons fossa rhomboidea'nın üst kısmını oluşturmaktadır ve aynı zamanda neyi? Dördüncü ventrikülün tabanında yer almaktadır. Yukarısında ne var? Mesencephalon. Altında ne var? Medulla oblongata. Arkasında ne var? Cerebellum. Önünde ne var? Clivus. Bu şekilde pons'un da şeklini güzelce anlatmış olduk. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.